Bakın etrafımıza baktığımızda gerçekten de yüreğimizi burkan manzaralarla karşılaşıyoruz. Borç içinde kıvrananlar, iş arayıp bulamayanlar, kazanıp bereket göremeyenler, maddi sıkıntılar, özetle birçok evin kapısını çalmış durumda. Ama unutmayalım, çaresi yok değil. Allah kulunu darda bırakmaz. Yeter ki biz kapısını usulüne uygun bir şekilde çalalım. Şimdi size rızkın artmasına, borçların ödenmesine, hayatımıza bereketin gelmesine vesile olacak dualar ve esmalar söyleyeceğim size kardeşlerim. Lütfen bu duaları ve bu esmaları çekin, bu duaları da yapın kardeşlerim. Ama önce çok çok daha önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Bakın kardeşlerim, İsraf maldan bereketi kaldırır. Rabbimiz Araf suresinde ne buyuruyor? Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Bakın bugün insanlar sadece ekmeği değil, vakti de, duyguyu da, enerjiyi de israf ediyor. Bakın bir musluğu boş yere açmak nedir? İsraftır. Aynen öyle de televizyon karşısında saatlerce boş şeylerle vakit geçirmek de israftır. Sosyal medyada saatlerce gezmek, anlamsız dizilerle, filmlerle vakit geçirmek, kalbi uyuşturan şeylerle zaman öldürmek de israftır. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki iki nimet vardır ki insanların çoğu onların kıymetini bilmez. Nedir o iki nimet? Biri sağlıktır, diğeri de boş vakittir. Yani dolayısıyla kardeşlerim, eğer zamanımızı bereketli kullanmazsak Allah bizim malımıza bereket vermez. Hayatımızdan israfı çıkarmazsak malımızda asla bereket olmaz. Bu yüzden hayatımızdan israfı çıkaracağız. İkincisi de hayatımızdan haramı da çıkaracağız. Neden kardeşlerim? Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerifte diyor ki kim helalinden kazanır, haramdan kaçarsa Allah onun ticaretine bereket verir. Yani bir insan Allah'ın emirlerine uyarsa Allah onun malına bereket verir. Ama bir insan haramla iç içeyse, mesela diyelim gıybet yapıyorsa, gıybet yapılan bir yerde oturuyorsa, gözü haramdaysa, kulağı günahtaysa, helal haram demeden para kazanmaya çalışıyorsa, işte o insanın rızkında asla bereket olmaz. Parayı bulsa bile huzuru bulamaz. Parası olsa da bereketi olmaz. Rabbimiz ne buyuruyor? Taha suresinde kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Bakın dikkat edin, darlık veririm diyor Allah. Sebebine zikirden, yani duadan, ibadetten, namazdan, takvadan uzak durursa bir kalp, Allah ona darlık veririm diyor. Dolayısıyla Allah korusun bir insan haramlara dalar, Allah'ı unutursa Allah da dünyayı da geçimi de ona dar eder. Dolayısıyla namazla, niyazla, ibadetle, ubudiyetle hayatımızı bereketlendireceğiz. Haramlardan uzak duracağız ki malımızda da ömrümüzde de bereket olsun. Bu maddi sıkıntılar bitsin.
Bununla beraber hırs da sebebi hasarettir. Kim dünyaya hırsla saldırırsa asla muvaffak olamaz. Nasıl bir camiden çıktığınızda caminin kapısında iki tane dilenci olsa, biri sakin otursa, biri ısrarla istese, yakanıza yapışsa sakin olanı verirsiniz. Aynen öyle de kim dünyaya hırsla saldırırsa Allah onun geçimine darlık verir. O noktada insana düşen, üstüne düşen vazifeyi yapmaktır, çalışmaktır. Sonra tevekkül edip sabretmektir, beklemektir. Hırs da maldan bereketi kaldırır. Şimdi bunları ifade ettikten sonra kardeşlerim gelelim yapacağımız dualara, çekeceğimiz esmalara. Şimdi size rızkın açılmasına, borçların ödenmesine vesile olacak çok kıymetli dualar söyleyeceğim ve esmalar söyleyeceğim. Ama sohbetin başında söylediğim üç noktayı asla unutmayın. Onlara dikkat edin. Onlara dikkat etmezsek bu duaların ve esmaların faydasını göremeyiz. Yani israftan uzak duracağız, haramdan uzak duracağız, hırs göstermeyeceğiz, ibadetimize dikkat edeceğiz, namazımıza, takvamıza dikkat edeceğiz, rızkın da peşinden koşacağız. Bütün bunları yaptıktan sonra da şu duaları yapacağız. Nedir onlar? Bakın kardeşlerim, size şunları tavsiye ediyorum. yedi gece boyunca her gece yatmadan önce şöyle sakin bir ortamda kalbinizi Allah'a çevirin ve yirmi bir kez şu esmaları okuyun. Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Mucib, Ya Basıt, Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Mucib, Ya Basıt, Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Mucib, Ya Basıt. yirmi bir kez bu esmaları okuyun yedi gece yatmadan önce. Sonra her gece esmaları okuduktan sonra ellerinizi kaldırın. Allah'ım bana helal rızık nasip et. Beni haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Borçlarımdan kurtulmayı kolaylaştır. Kalbime de kazancıma da bereket ver diye dua edin. Bakın bu esma ve bu dualar rızkı açan, kalpleri ferahlatan, kapalı kapıları ardına kadar açan sırlardır. Söylediğimiz gibi yedi gece boyunca yirmi bir kere bu esmaları tekrar edin. Peşine de bu duayı yapın. Bununla beraber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rızkın açılmasına vesile olacağını bize bildirdiği şu duaları da mutlaka yapın. Şimdi size üç tane dua söyleyeceğim. Birincisi Tirmizi'de geçiyor. Bu duaları dediğim gibi sabah namazından sonra mutlaka bu üç duayı yapalım. Birincisi sabah namazımızı kıldıktan sonra tesbihatımızı yapacağız. Sonra ellerimizi kaldıracağız. Şöyle dua edeceğiz. Allah'ım rızkımı genişlet, beni rızkı bol olanlardan eyle. Allah'ım rızkımı genişlet, beni rızkı bol olanlardan eyle. Sonra Allah'ım borç yükünden ve insanların baskısından sana sığınırım. Allah'ım borç yükünden ve insanların baskısından sana sığınırım. Ve üçüncü duamızda Allah'ım bugünümü bereketli eyle, kazancımı helal ve kolay kıl, kalbimi senden başkasına eğdirtme Allah'ım.
Bugünümü bereketli eyle, kazancımı helal ve kolay kıl, kalbimi senden başkasına eğdirtme. Kardeşlerim, bu söylediklerimi asla hafife almayın. Bunlar sadece söz değil, hayatı değiştiren sırlardır. Allah'ın kullarına açtığı kapılardır. Eğer bu duaları ve bu esmaları söylediğimiz vakitlerde çeker, bu duaları söylediğimiz vakitlerde yaparsanız kardeşlerim, bununla beraber en önemli husus da başta söylediğim gibi israftan uzak durursanız, haramdan uzak durursanız, hırstan uzak durursanız, namaza, ibadete, takvaya sarılırsanız, çünkü ayette ne buyurdu Rabbimiz? Benim zikrimden yüz çevirene dar bir geçim vardır. Ama namaza sarılırsak işte o dar geçimden kurtuluruz. Bunları yaptığımızda, bu dualara ve esmalara da sarıldığımızda, israftan uzak durduğumuzda Allah'ın izniyle borçlar kapanır, rızıklar genişler ve gönüllerde ferahlar. Bunu mutlaka yapın kardeşlerim. Bir de sizden şunu rica ediyorum. Birçok kardeşimiz bu maddi sıkıntılarla boğuşuyor. Her gün bana onlarca, yüzlerce insan yazıyor. Şöyle borcum var, ödeyemiyorum. Kiramı ödeyemiyorum. Şu sıkıntıları yaşıyorum. İş bulamıyorum. Malımda bereket yok vesaire. Tabii onlara birçok tavsiyede bulunuyorum. Yani birçok tavsiye edelim. İşte sohbetin başında geçtiği gibi, yani rızıktan o bereketi kaldıran şeyler var ya, nedir onlar? İsraf. Ondan dikkat edin diyorum. Haramdan uzak durun. İbadetinize dikkat edin. Hırstan uzak durun diyorum. Bununla beraber de onlara da bu duaları ve esmaları tavsiye ediyorum. İnanın onlar faydasını görüyorlar. Faydasını gördüklerini ben görüyorum o geri dönüşlerden. Çünkü bunlar Peygamberimizin tavsiye ettiği dualardır. Elbette çok sırlar var bu dualarda ve bu esmalarda da. Dolayısıyla çevremizde böyle maddi sıkıntı çekenler çok. Ben bana yazanlardan görüyorum. Sizin de çevrenizde vardır. O yüzden bu videoyu çevrenizdeki bütün kardeşlerimize ulaştırmanızı rica ediyorum. Maddi sıkıntı yaşasın ya da yaşamasın, bu videoyu onlara gönderelim. Onların da mallarında berekete vesile olacak bu duaları onlar da öğrensinler ve yapsınlar. Bu da tebliğdir. Bakın bir tuşa basıyorsunuz, tebliğ sevabı alıyorsunuz. Tebliğden daha şerefli bir vazife olsaydı peygamberler o vazifeyle tavzif edilerek gönderilirdi. Bu çok şerefli bir vazife. Bu şereften de hissedar olmak için bu videoyu çevrenize de tebliğ niyetiyle paylaşın kardeşlerim. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Buraya ayırdığınız vakit hürmetine Rabbim yağmurun sağanak hali gibi üzerinize rızık yağdırsın kardeşlerim.